Merhabalar Gülsüm Hanım, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ederim. Çok iyiyim, keyifliyim.
Evet, bir dergi çekimindeyiz. Neler söyleyeceksiniz, nasıl geçiyor?
Ee, evet, bir dergi çekimi yabancılar için. Ee, yurt dışında herkesin de bildiği gibi Türk dizileri çok seviliyor ve seyrediliyor. Ee, benim de öyle birkaç proje Hindistan'da e, yayınlanmış ve çok yoğun bir ilgi var. Onlarla e, böyle bir güzel bir çekim yapmak istedik. E, yani Hindistan'daki sevenlerim için.
Hiç e, gittiniz mi Hindistan'a? Gitmeyi düşünüyor musunuz peki?
<laughs> Yok, hiç gitmedim ama küçüklüğümden beri çok severek onların filmlerini takip ediyorum ve birçok oyuncuyu da çok severek izliyorum. Belki bir gün neden olmasın Bollywood, Bollywood bir projesinde. <laughs>
İnşallah. Peki bunların dışında neler yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor?
Güzel, yani çok bir değişiklik yok. Aslında e, yaz tatiline gireceğiz ve işte bayram tatili vardı. Epey bir dinlendim zaten, ailemin yanındaydım. E, yeni geldim İstanbul'a sayılır. Hem bu var, hem bu dergi çekimi, hem de birkaç başka projemiz var. E, öyle.
Proje demişken e, film, dizi belli olan bir şey var mı?
Yani belli olan bir şey yok ama görüştüğümüz bir proje var. Yurt dışında gerçekleşecek, gerçekleştirme ihtimali olan bir proje, bir film. İnşallah hayırlısıysa olur diyorum.
Yurt dışı derken neresi söyleyebiliyor musunuz?
<laughs> Söylemeyeyim gerçekten, evet.
Sürpriz mi?
Çünkü yanlış olur.
Peki Türk oyuncular olacak mı çok yoksa?
Evet, evet. Çok fazla bilgi vermeyeyim ama e, eğer olursa çok güzel bir proje, güzel beğendiğim bir karakter. Hayırlısı diyelim.
Yaz için planlarınız var mı? İş mi olacak sadece, tatil mi?
Ee, uzun zamandır dinleniyorum. O yüzden yazın aslında çalışmak istiyorum. Ee, çalışmayı çok özledim. Yaklaşık bir sezondur ekranlarda yokum. Epey uzun bir süre dinlendim ve artık e, çok özledim. Çok istiyorum. İnşallah ama tabii ki güzel ve değerli bir projeyle ekrana döneceğim. Benim de içime sinecek, e, sevenlerimin de beğen, beğeneceği ve bana yakışacağı bir proje olacak inşallah dilerim.
Gülsüm Hanım, biz neden sizi hep yalnız görüyoruz? Hayatınızda biri yok mudur?
<laughs> Ama ne güzel burada bir dergi çekimimiz var. Böyle bunlardan bahsetsek. <laughs> Şaka yapıyorum.
Aşk da güzel bir şey ya, değil mi?
Tabii ki. Çok güzel bir şey.
Yoksa aşka küs müsünüz?
Ay yok yok, hiç öyle bir şeyim yok ama geçenlerde zaten söyledim sizin arkadaşlardan birine. Artık evet, yani ben de böyle e, mesleğime ve bana saygı duyacak e, birinin yanında olmasını isterim. Ama kısmet bu işler ya, böyle zorlamayla olacak şeyler değil ya.
Nasıl hani artık.
<laughs>
Peki e, nelere dikkat edersiniz karşı cinste?
<laughs> En son bir açıklama yaptım, o da olay olmuştu. Sanaydı galiba diye hatırlıyorum.
Belki de <laughs>
<laughs> Ya özellikle dikkat ettiğim bir şey yok gerçekten. Hani e, anlaşabileceğim, aileme, bana, yaşam tarzıma ve hayatıma saygı duyması çok önemli. Anca böyle anlaşabiliriz. Çünkü bizim meslek çok zor bir meslek. Yani normal insanların, yani normal dediğim hani bizim piyasanın dışında birilerinin çok anlayabileceği bir hayatımız yok. E, saatlerimiz belli olmuyor, çalışma programımız belli olmuyor. Doğum günü veya özel günlerde bazen çalışmak zorunda kalıyoruz. Ki ben de mutlu bir insanım aslında bundan dolayı, biliyor musunuz? Şimdiye kadar her sene doğum günümü hep sette kutladım. Ve bu da benim için e, Yani ne bileyim, mutluluk verici.
Peki eskiden de böyle düşünüyor muydunuz yoksa hayat düşüncelerinizi değiştirdi mi?
Seviyorum çünkü çalışmayı. Yo, yani
Yani oldum olası bu fikirde miydiniz?
sanırım hep bu fikirdeydim Tolga. Yani, e, ben çünkü buraya iş için geldim ve işime odaklanmalıydım. Dün de bir yabancı arkadaşlarımla sohbet etme fırsatım oldu. Onlar da öyle. Yani bence insanlar için, yani eğer bir insan bir şey yapmak istiyorsa, oyunculuk olsun veya başka bir şey, tamamen ona fokuslanması gerekiyor. Çünkü bu da olsun, o da olsun, her şey olsun olmuyor öyle maalesef ne yazık ki.
Peki bir gün karşınıza biri çıkarsa ve çok aşık olduğunuzda oyunculuğu bırakmanız gerekirse bırakır mısınız?
Hayır. Daha cevabını, daha cümlenizi bitirmeden, ya çok büyük konuşmak istemiyorum. Asla hayır veya hani o olmaz demek gibi bir şey kullanmak istemiyorum.
Bu kayıt elimizde dursun, lazım olacak diye.
<laughs> Evet, hep böyle oluyor ya. Ama ya bilmiyorum. O yüzden diyorum ya, mesleğime saygı duyması gereken birinin olmasını istiyorum hayatımda. Ben bunun için geldim buraya ve bunun pes etme gibi bir şeyim yok. Zaten isteseydim, yani Bulgaristan'da çok geç, genç evleniyor aslında orada. Birçok yaşıtım ve yakın arkadaşım, ablamın iki tane çocuğu var ki üç yaş sağ olun benden büyük.
O Allah evet.
Ona rağmen benim hiç öyle bir şeyim olmadı. Tabii ki bir aile kurmak, bir yuvamın olmasını isterim ama e, mesleğimi bırakmak gibi düşüncem yok.
Aileden böyle bir istek var mı peki? Daha hani yakın zamanda onlarla ilgili mi?
Annem. <laughs> Annem diyor, babam bir şey demiyor da annem hadi artık zamanın geldi diyor. <laughs> Bilmiyorum yani şu anda ama öyle bir şey yok.
Kısmet tabii ki.
Tabii ki kısmet. <laughs> Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hayırlısı olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz. Güzel.